Ahlaktır. İslam dini ahlaktır. Herkesi kendine, kendinden razı et. Herkesi. Çünkü diyor öldüğü zaman da dört kişi ona yakın olan kimseler derse vay Allah razı olsun ondan. Hiçbirimiz ondan rahatsız olmadık. Bu şekilde şehadetlik verirse Allah buyuruyor ben de sizin şehadlığınızı kabul ettim. Bilmediğiniz onun bazı eksiklerini affettim. Eğer o kişiler, ona yakın olan kişiler şehadetlik verirse Allah onu kahretsin, biz, Allah bizi ondan kurtardı dese Allah gene diyecek Azze ve Celle ben de sizin şahadlığınızı kabul ettim, ben de ondan razı değilim. Böyledir. Onun için ahlak. Ahlak, ya ben bakıyorum, bütün İslam dini ondadır. Sanki devamlı oruç tutuyor, sanki devamlı gece namaz kılıyor. Ee, o kıyamet günde en yakın banadır. Terazide en e, o ahlak sahibi bir tarafına koyuyor, öbürlerine günahları bir tarafa koyuyor. Hepsinden ağır gelir ve böyle sayıyor. O kadar İslam dini ahlakı Allahu Zülcelal'in ahlakıdır. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Enes bin Malik on sene onun hizmetliğini yapmıştır. Diyor ben görmedim bir sefer demedi bana niye bunu yaptın? Bu yaptığım şeyi de demedi niye yapmadın? Böyle bu kadar halimdi Peygamber. Ben diyordum acaba Enes hiçbir yanlışlık yapmıyordu acaba? Bir gün annemiz Ayşe'nin bir hadisini gördüm. Dedi Enes bazı şeyleri yanlış yapıyordu. Biz diyorduk ya Resulallah Enes işte şöyle yaptı böyle yaptı. Niye böyle yapmadı? Diyor abi böyle yapıyordu. Konuşmayın. Allah'ın kaderi öyleydi. O öyle olacak. on sene hele bakın dikkat çekin. on sene senin işçiliğini yapan, sana hizmet yapan bir sefer niye yaptın, niye yapmadın bunu? Beşer şeysi değil, kuvvetinde değil. Onun için ahlak. İslam ahlakı insanı cennete koyar.